Evet arkadaşlar, bugün sizlerleyim. Ee, bugün Clash of Clans, yani nasıl bir seviye, nasıl bir duygu, nasıl bir köy, onu merak ettiyseniz göstereyim. Ee, giriyor. İnternet çubuğumuzda beş çubuk çekiyor. Burada altta yazı yazıyor. Hayda, Hayday'de, Clash of Clans'ta, One Beach'ta, ay yanlış söyledim. Onu e, yazmasını, okumasını bilmiyorum. Toplar gibi savun, neyse geçti. E, benim köyüm böyle. Gördüğünüz gibi. Küreselde var bunlar. Ee, belediye binası dördüncü seviye. Bu bir, yani yeni aldığım için. Bu üç gün oluyor. Bu altı gün falan oluyor. Bu da dört seviye, yani bir gün oluyor yaptım. Bu yaylı tuzak. Merak ettiyseniz yaylı tuzak işte. Ee, saldırılarda o koruyor yani. Yaylı tuzak bildiğin. Ee, yaylı tuzak bir tane daha alacağım. Evet. Ee, orduya bakalım. Bu varmış. iki, yirmi beş bin. Onu alalım. otuz dakika sürüyormuş. Evet, otuz dakika sürüyormuş. Benim klanım, gelmek isteyen gelsin yani. Gelmek isteyen gelsin. Yani benim klanım bu, ben yaptım. Ee, şey, burada bir şey oluyor ama neyse, boş verin. Onlar sorun değil. Şunu yükselteyim diyeceğim de işçi yok. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Belki yarın başka bir şey paylaşabilirim. Bugünlük bu kadardır. Evet, görüşürüz.